Kuzenimle bu lanet olası evden kurtulmaya gidiyoruz. Aşağıya inince devam edeceğim. Arkadaşlar buradan bir şey fırlayacak. Az sonra altıma bırakacağım diye her çıkışımda buraya bakıyorum. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, kuzim çıktı. Şimdi kuzeyle birlikte aşağıya iniyoruz. Arkadaşlar aşağısın. Kuzimle birlikte iniyoruz. Kuziler ve kuziler. Burada kuzim var benim. Ve bahçeye çıktık.
Mükemmel atlayışını herkes gördü.
Evet. Şimdi Derin sen bize bahçeyi tanıt.
Gelin. Evet, kamerayı ben alacağım.
Gel.
Neyse gel. Evet. Şimdi şöyle, burası arka bahçe oluyor kendisi. Burası tam arka bahçemiz. Burada kedileri falan besliyoruz şöyle. Burayı ne ara söktü?
Burası ölmüş.
Burada köpek var, Cesur var.
En son geldiğimde burası güzel bir yer.
Cesur! Şu an yok sanırım. Burada kediler için ev yaptık. Görüyorsunuz. Ee, yani kış geldiği için üşümesinler diye.
Arkadaşlar şu an bahçe vlogu çekiyoruz.
Evet, bahçe bile. Burada yan bahçe. Şöyle. Bu ne be? Ha.
Doberman, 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 bili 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 bili, Doberman, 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 bili bili, Doberman.
Aa, burayı kapatalım hemen.
Buradan köpek gider. Dur bekle, derin kapatırken sizi çekeyim. İşte böyle kapatılıyor.
Bismillah.
Derin bırak şunu ya, al şu kamerayı.
<laughs> Bir de rüzgarı çekmesini görelim. <laughs> Rüzgar. <laughs>
Devam edelim. Önden buyurun. Dur derin şey yaptı, sıkma.
Bunu paylaşma.
Arkadaşlar biz buraya montaj yapıp montaj yapmayı öğrenirsem inşallah buraya şu Sigma'nın şarkısını koyacağım. Kezbancı.
Merhaba. Dal kırılıyordu vallahi. Bu benim en sevdiğim dal arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi devam edelim. Burada ağaçlarımız var.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Huggy Wuggy oynuyoruz.
Bahçe vlogunu bitirdik.
Kim Huggy Wuggy olsun?
Ama bunu diğer videoya koyacağız. Şimdi bahçe vlogunu çektiğimize göre arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bence de evet.
Bay bay.
Bunu paylaşmayalım.
Beğenip ve abone olun.